Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde koronavirüs tablosu ne gösteriyor? Şimdi ona bakalım. Azerbaycan ve Kazakistan'da vaka sayıları arttı. Ülkelerde karantina uygulamaları yeniden devreye girdi. Bazı okullar uzaktan eğitime döndü.
Azerbaycan'da son 3 ayın en yüksek günlük vaka sayısına ulaşıldı. Son 24 saatte 515 yeni vaka tespit edildi, 7 kişi ise hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı 237.775'e ulaştı. Azerbaycan'da görülen vakalar sonrası iki okulun daha faaliyeti durduruldu. Ülkede yüz yüze eğitimin başlamasından kısa bir süre sonra 13 okul tekrar uzaktan eğitime döndü. Kazakistan'da da vaka sayıları arttı. Son 24 saatte 693 kişinin daha enfekte olmasıyla toplam vaka sayısı 220.018'e yükseldi. Nursultan ve Almatı şehirleri tekrar kırmızı bölge kategorisine girdi. Özbekistan'da bugün 21 kişide daha Covid-19 virüsüne rastlandı. Ülkedeki toplam vaka sayısı 80.268 olarak bildirildi. Özbekistan'da son 27 gündür virüs nedeniyle ölüm vakası kaydedilmedi. Kırgızistan'da son 24 saatte 34 kişinin testi pozitif çıktı. Vakaların hepsi başkent Bişkek'te tespit edildi. Ülkede toplam vaka sayısı 86.640 oldu.